Genel olarak e, hedeflerimize ulaştığımızı, başarılı bir yıl geçirdiğimizi söyleyebilirim. E, çok sayıda projede e, projenin öngördüğü e, tarihlerde yapmamız gereken işleri e, tamamlamaya çalıştık. Bunun için e, en e, dikkat ettiğimiz husus olan müşteri memnuniyetini de e, özellikle sağlamaya çalıştığımız bir yıl oldu. E, malum zorluklar, uluslararası seyahatlerdeki, e, ihracat projelerindeki, e, yürütmedeki zorluklar da birlikte geldi. Buna rağmen Umman'da e, teslimatlarımızı tamamlamayı e, başardık. E, son gönderilen araçların kabulleri orada yapıldı. Lojistik anlamında e, yapılması gereken bazı eğitimler e, seyahat kısıtlamaları nedeniyle gecikse de onlar da yerine getirildi sonuçta. E, ve yılı da e, ilave bir e, küçük de olsa yaklaşık on sekiz milyon dolarlık bir sözleşme imzalayarak e, tamamladık. Bu önceki projenin, büyük projenin tamamlayıcısı niteliğindeydi. Malezya'da yine bizim bütün teslimatlarımız Malezya kurtarma araçları dışında bitmişti sekiz sekizlerde. Ee, daha çok Malezya'da ortağımıza Defte'ye destek verdiğimiz kit, e, kitlerden yapılan e, üretimlere destek verdiğimiz bir yıl olarak geçti. Yine en son kalan e, ki Pars tabanlı değildir, Volvo kamyonları üzerine askeri hale getirilerek, askeri ekipman e, takılarak, entegre edilerek yapılmış araçlar. E, onların da e, teslimata hazır hale gelmesini e, ile çabaladığımız bir yıl oldu ve bu yıl içinde bu teslimatlar da tamamlanacak. Filipinler'de biliyorsunuz iki yeni projeye imza atmıştık. E, iki bin yirmi sonunda. Dolayısıyla yirmi birde bu projelerin olgunluk dönemi, tasarımların tamamlanmaya yakın hale gelmesiyle geçti. Yoğundu e, iki projede.
Kaplan M T, Kaplan tankı var.
Evet, evet.
Ee, girişte gerçi kısa bir değindiniz ama e, Tankların o, bu projedeki son durum nedir? Teslimatlara ne zaman başlayacaksınız?
Evet.
Devam sipariş bekliyor muyuz?
Evet. Evet. İlk teslimatları yaptık, kitleri gönderdik. Şu anda P T Pindad'da, Endonezya'da hani e, işbirliği yaptığımız ortağımız. E, montaj işlemleri başlıyor. E, ayrıca bizim e, yanılmıyorsam on tanesi, on sekizin e, komple gönderilecek. E, onlar da e, yazdan önce gönderilecek. Hatta Nisan-Mayıs aylarında e, direkt tamamlanıp F N S S'te arkada görüyorsunuz.
Evet.
E, Malezya'ya gönderilecek. Kule montajları sadece orada yapılacak. O, o projemiz e, bu yıl itibariyle tamamlanmış olacak. İkinci bir paketle ilgili e, görüşmeler var. E, bütçe çalışmaları var. E, fakat bu Endonezya'nın şu an için çalışma sistemi e, böyle, hani yıllık bir bütçe ayrılıyor. Fakat e, zannediyorum envantere girip e, sahaya çıkıp kullanılmaya başladıktan sonra e, daha büyük miktarlarda e, talep gelecek. Çünkü bil-, bil-, bildiğimiz ki yani eminiz, e, toplamda çok fazla sayıda ihtiyaçları var. E, dolayısıyla o toplam sayıya sonuçta ulaşacağız. E, bunun hani yöntemi nasıl olacak onu, ondan konuşuyoruz. Dolayısıyla bu ilk parti siparişin toplam parti içinde çok küçük bir e, kısım olduğunu söylemekle yetineyim.
Kaplanla ilgili ya da başka ilgilenen var mı? Öyle sorayım.
E, var bir Filipinler'de çıktı.
Heh.
E, fakat daha hazır bir e, ürün tercih ettiler. Çünkü e, sonuçta Kaplan geçen sene Endonezya ile ortak geliştirmeydi. Daha e, sahaya verilmemişti. E, onun dezavantajını yaşadık. E, çok sayıda değildi ama bizim için önemli bir şeydi, göstergeydi. E, başa baş gittikten sonra son dakika bir karar verildi. Başka ülkeler de var. E, ben Türkiye'de de ihtiyaç olarak düşüneceğini öngörüyorum. Özellikle asimetrik tehlikelerin artmasıyla birlikte. E, yüz beş olur, yine hafif yüz yirmilik kule de olabilir. Böyle kuleler de var. Ee, böyle bir araca önümüzdeki beş ila on yılında, on yıl içinde mutlaka e, daha fazla dikkat verileceği ve e, bir projelendirme olabileceği konusunda tabii öngörülerimiz var. E, göreceğiz. Bunun için tabii Türkiye'de şu anda şeye verdiğimiz, Endonezya'ya verdiğimiz araçta e, kule yine kullanıcı e, talebine binaen e, Belçikalıların yaptığı bir kule. Top ki dünyada e, böyle üç tane kule var şu an için. E, bizim de e, bazı planlarımız var. Hani Aselsan'ın planları olduğunu biliyorum. E, bir Kule geliştirme konusunda Türkiye'de bir faaliyet yüz beşlik veya yüz yirmilik veya ikisi birden e, olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii uzun pahalı süreçler, iyi planlamak lazım. E, tek başımıza yapacağımız işlerdi. Dolayısıyla bu konuda da e, eğer müşteriden bir yeşil ışık, kullanıcımızdan bir yeşil ışık alırsak e, biraz ivme kazanacağını düşünüyorum olayın. Ama şu anda olmadığını da söylemem lazım.
Şimdi ihracat çalışmaları e, tabii tüm hızıyla devam ediyor. Ülkelerdeki e, bizim ürünlerimize e, uyabilecek projelere e, tüm gücümüzle varız. F N S S ne oldu? İşte iki büyük ihracat şu anda yok mu oluyor? E, şu anda yok denilen durumda bile e, dört ihracat projemiz devam ediyor, bitmedi. E, ama şöyle bir şey oldu. E, iki ana unsur var burada. Aslında üç ana unsuru eklemem lazım. E, bizim ihracat pazarlarımızda ve bunlar büyük ihracat pazarı, özellikle Orta Doğu. E, öncelikle bir petrol fiyatlarındaki düşüş şimdi fazlasıyla geri geldi ama hani üç sene önceye baktığın zaman ciddi bir düşüş oldu iki sene önce. E, artı Covid etkisi, ülkeler kapandı. Şimdi bu ortamda ne kadar e, aktif pazarlama yapacaksın? Zaten projeler neredeyse durdu. Yani temas durdu. Seyahat yasaklandı. E, bunların etkisini tabii ki gördük. E, ama bu demek değil ki biz oraları bıraktık. Üçüncü etki olarak da şu anda Allah'a şükür ki çok ciddi bir önemli bir toparlanma sürecine giren ilişkiler, politik ilişkiler. E, onun da etkisi oldu. Yani e, dolayısıyla üç etki, hani zaten üçü birden tek başına önemli, üçü bir <laughs> araya gelince e, ciddi bir şey oldu. Ne oluyor acaba mı diye. E, ama bunlar hepsi Allah'a şükür geri geliyor şu anda. E, dolayısıyla yine hızlı bir döneme girilecektir. E, zaten bildiğimiz, takip ettiğimiz, tespit ettiğimiz ve e, başat rol oynadığımız önemli büyük projeler var. E, e tabii şimdi bunu anons etmeyeceğim. Dolayısıyla hani e, F N S S'i merak eden, seven arkadaşlarımız hiç gönüllerini <laughs> rahat tutsunlar. Yine önemli ve büyük projeler gelecektir. E, bunun yanında tabii e, hangi pazarda diyebilirsiniz ama hani bunları çok fazla dillendirmiyorum. E, yeni pazarlarda da önemli şeylerimiz var, e, girişimlerimiz var diyeyim. Ancak e, bizim Türkiye olarak ve aslında F N S S özelinde, kara sistemleri özelinde e, çok fazla yoğunlaştığımız Orta Doğu ve Uzak Doğu pazarları var. Bunun belli başlı sebepleri var. Yani bunları da iyi algılamak lazım.
Şu son iki yıllık, üç yıllık dönemde demin dediğim gibi içeride sekiz dokuz ayrı proje var Türkiye ile ilgili, Türk kullanıcılığıyla ilgili, Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilgili. Bu ürünler ortaya çıkıp bir de sahaya çıktığında e, ihracata da önemli bir e, güç çarpanı olarak e, devreye girecek. Yani çünkü daha biz burada tasarlarken prototipini görüyor. Bu mu, bunu mu yapıyorsunuz? Türk Silahlı Kuvvetleri kullandı mı? Kullanacak işte. Proje burada. E, hemen ilgileniyorlar. İşte heyetler geliyor gidiyor. Yani bu ürünler çıktıkça e, ihracat da etkisi de çok fazla olacaktır. Bu sadece F N S S'in değil, bütün e, şeyimiz için, savunma sanayimiz için geçerli bu. E, ben hani savunma sanayine ilgili bütün vatandaşlarımızın e, aynı dikkat ve merakla takip etmeleri, takibe devam etmelerini istiyorum. E, gördükleriyle, duyduklarıyla önümüzdeki üç beş yıllık dönemde de çok fazla gururlanacaklar. E, biz de bu sektörün lokomotiflerinden biri olmaya devam edeceğiz. Bu sözü vermiş olayım.